Du du du.
Efe.
Du.
Efe.
Ah.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cumhur bakın.
Yok lan, en büyük Beşiktaş diyeceksin oğlum.
Beşiktaş. En büyük.
Tamam dur dur bir dakika. Bana bak bana. Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük Beşik.
Cumhur.
Bak en büyük deyince ben Beşiktaş diyeceksin, tamam mı?
Beşiktaş. Tamam.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cumhur.
Oğlum Beşiktaş bak en büyük dersin.
Beşiktaş.
<laughs> Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cumhur bakın büyük yok.
<laughs> Oğlum bak ben en büyük diyorum ya. Ondan sonra sen en büyük Beşiktaş diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
En büyük Beşiktaş.
Aferin lan çak. <laughs> Bir de öp bakayım beni.
Sarı. Kırmızı. En büyük Cumhur bakın büyük yok.
En büyük Cim Bom başka büyük yok.
Oraya Beşiktaş'tı ya.
Hadi sarı sarı. Kırmızı.
Kırmızı.
En büyük. Başka büyük yok.
Cumhur bakın büyük yok.
<laughs>
Büyük.